Şimdi eğer iki bin yirmi beşte Almanya'ya taşınacaksanız, ülkesini bırakıp kaçan, para motivasyonuyla geliyorsanız daha kötü ne olabilir ki? Bu videoyu izleyenler arasından üç kişiye abi ne iş olursa yaparım, ne olur beni alın. Şey, boş özgüvenden bahsetmiyorum. Dolu özgüven. Geleceğim, bunu kafaya koydum. Sabretmek çok önemli. Selam gençler. Bir pazar videosuyla daha birlikteyiz. Bu video iki bin yirmi beş yılında Almanya'ya taşınmak isteyenler için, Almanya'ya taşınma kararını verip iş arama sürecindeyseniz bu video size göre. iki bin yirmi üç yılında ben Avrupa'da iş ararken böyle bir video olsun isterdim. O yüzden size de şu an bu videonun fayda sağlamasını umuyorum. Sesim biraz kötü, hastayım. Bunun için kusura bakmayın. Ben kahvemi aldım. Eğer siz de kahvenizi aldıysanız sohbete başlayalım. Son iki aydır her pazar günü YouTube'a video yüklüyorum. Şu an takipçi sayımız altı yüzün üzerinde ve bine doğru gidiyor. Ve tüm bu gelişimler, tüm bu ilgi açıkçası benim üzerimde daha fazla sorumluluk hissiyatı oluşturuyor. Çünkü sizlere burada bir şeyler anlatırken size karşı daha çok sorumlu hissediyorum kendimi. Bu sorumluluk güzel bir sorumluluk, iyi bir his. Birlikte büyüyor olmak güzel bir duygu. O yüzden size daha faydalı içerikler üretmek, içerikler oluşturmak benim için çok önemli. Bu da onlardan biri olacak diye umuyorum. Şimdi eğer iki bin yirmi beşte Almanya'ya taşınacaksanız öncelikle motivasyonunuzdan emin olun. Yani demem o ki sizi buraya getirecek olan temel sebep ne? Para mı? Güven mi? Sosyal devlet mi? Gelecek kaygısı mı? Yabancı eş bulmak mı? Kariyer beklentisi mi? Veya iş yerinde saygı mı? Hani bunların hepsi olabilir. Ama bunların hepsi farklı kavramlar ve motivasyonunuzun, yani sizi buraya getirecek olan o ateşin zayıf bir temelde olmaması gerekiyor. Güçlü temellere oturtulması gerekiyor. Öncelikle sizin motivasyonunuzu iyi belirlemeniz gerekiyor. Yani hedefi oraya sağlam koyduğunuzda oraya ulaşmak için gerçekten çabalarsınız. Ama zayıf bir motivasyon kaynağınız olursa da buraya gelseniz bile sizi burada gördüğünüz, burada göreceğiniz veya sizi burada bekleyen şeyler mutlu etmeyebilir. Çünkü ülke değiştirmek kolay bir şey değil. Yani göçmek kavram olarak kolay bir şey değil. Her ne kadar bizi Türkiye'de izleyen belli bir kesim işte vatan haini olarak görse de, ülkesini bırakıp kaçan insanlar olarak görse de, göçmek, doğduğun, büyüdüğün yerleri arkanda bırakıp başka bir yere gidip sıfırdan başlamak kolay bir şey değil. O yüzden burada sizi vereceğiniz savaşın buna değmesi lazım. O yüzden motivasyonunuzun güçlü olması. Öncelikle bu motivasyonu belirliyoruz. Eğer motivasyonunuz paraysa o zaman Almanya içerisinde en çok maaşların, en yüksek maaşların verildiği bölgelere bakmanız lazım. Bu da neresi? Benim bildiğime göre Batı Almanya tarafı. Sizi mutlu edebilecek kesim Doğu Almanya'dan ziyade Batı Almanya. Tutup da bütün Almanya'ya ben işte kapak atayım da hani Herhangi bir yerden iş bulayım da sonra oraya geçeyim değil. Çünkü geldiğinizde burada uğraşacağınız çok şey var. En azından geldiğiniz şeye değmesi lazım. Para motivasyonuyla geliyorsanız, ki bu bana göre zayıf bir motivasyon ama yine de herkesin kendi tercihi. O zaman Batı Almanya tarafını tercih etmenizi tavsiye edebilirim. Yani iş ararken o bölgelere odak. Ya da aynı şekilde ailenizle birlikte göçecekseniz, eğer motivasyonunuz çocuğunuzun daha iyi eğitim almasıysa, o zaman Almanya'da eğitimin en iyi nerede olduğuna göre sizin geleceğiniz yerin değişiyor olması lazım. Berlin, Bremen gibi yerler o zaman sizin tercih etmemeniz gereken yerler olabilir. Çünkü yapılan araştırmalar da bunu gösteriyor ki şu an devlet Doğu Almanya, Dresden ve Leipzig taraflarına çok daha kalifiye öğretmenleri gönderiyor. Yani buradaki eğitim seviyesini yüksek tutmaya çalışıyor. O yüzden sizin bu bölgelere gelmeniz gerek. Hani Batı Almanya'nın eğitim ortalaması buraya göre biraz daha düşük. E tabii ki bu sizin yine de araştırmanız gereken. Yani aradaki fark, eğer motivasyonunuz eğer hem para hem çocuğunuzun okula iyi okula gitmesi ise o zaman ona göre yerleri seçmeniz gerekiyor. Yani sizin hedefiniz bütün Almanya olamaz. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Eğer motivasyonunuz güvense, sokakta ben yürürken işte hani bir problem gelmesin başıma vesaire, herhangi bir güvenlik endişesi yaşamayayım diyorsanız o zaman ona göre Almanya en güvenli şehirlerini seçmeniz gerekir. O zaman Duisburg, Düsseldorf taraflarını elemenizi tavsiye ederim. Çünkü bu bölgeler biraz daha güvenlik endişesi yaşayabileceğiniz yerler. Tabii ki Türkiye'den gelen birisi bunlar çok küçük endişeler. Ne kadar kötü olabilir ki diyorsunuz bir Bağcılar'dan veya Teoman Paşa'dan veya herhangi bir yerden, başka tehlikeli bir yerden gelen bir insansanız eğer, buradaki tehlike bizi çok etkilemez diyorsunuz. Ama en nihayetinde siz bazı şeyler uğruna konfor alanınızdan çıkıyorsunuz. O yüzden ufak tefek farklılıkların bile önemli olması gerek. Yani dediğim gibi Türkiye'den gelenler için bu çok büyük bir etki olmayabilir. Yani hani sen ne diyorsun? Yani biz Türkiye'den geliyoruz. Orada her şeyi görüyoruz. Daha kötü ne olabilir ki? Doğru, evet, ama hani burada motivasyonunuzu belirlemeniz sizin iş arama sürecindeki işinizi kolaylaştırır. Birisi bana zamanında ben daha iş ararken deseydi ki ya kardeşim sen eğer eğlence istiyorsan, genç nüfus istiyorsan Dresden şehrine gitme. Çünkü Dresden'in nüfusu, ortalama nüfusu elli beş yaş üstü, altmış yaş üstü. Genç nüfus arıyorsan o zaman batıya git. Bunu kimse demedi. Veya güneye git, Almanya'nın güneyine git demedi. Ben hani bilmeden geldim buraya. E şu an Almanya'nın bir başka bölgesinde iş bulmaya çalışıyorum. Bulamayacağımı düşünmüyorum. Elbette bulurum ama bu hani zaman alan bir süreç. Neden tekrardan başka bir yere gidip de orada tekrardan dokümanlara, işte kağıt kürek işlerine başlayayım ki? Veya Dresden'de iş bulmuşsunuzdur ama sizi motive eden şey paradır. E, tabii ki Türkiye'deki maaşınıza kıyasla burada daha yüksek kazanacaksınız ama gideriniz de ona göre olacak. Ama Doğu Almanya ile Batı Almanya arasında evet bin iki bin euro gibi bir fark yok ama yüz iki yüz euro gibi temel net maaşınızda farklılıklar olabilir. Bu farklılıkları da gözetmeniz gerekiyor. Yani Doğu Almanya'da yaşayıp da Biraz daha fazla sıkılıp, tamam doğası çok güzel, insanları çok samimi vesaire vesaire. Ama aradığımız bu değil ki. Biz buraya sıfırdan geliyoruz. Almanların kara kaşına, kara gözüne gelmiyor. Burada kendi hayatımızı, o çekirdek hayatı daha güvenli hale getirmeye çalışıyoruz. İdeal hale getirmeye çalışıyoruz. O yüzden birçok parametre çok önemli. Bu küçük dediğimiz parametrelerin bile çok fazla önemi var. Bunları göz önünde bulundurmanızı istiyorum. Yani birisi bana deseydi ki Dresden yaş ortalaması yüksek bir şehir, oraya gitmeni tavsiye etmem. O zaman bir kere daha düşünürdüm. Çünkü burası yolda yürürken de görüyorsun. elli beş yaş üstü insanların yoğun olduğu bir yer. yetmiş yaş üstü insanların bile çok yoğun olduğu bir yer. Ha, bu kötü bir şey değil. Sonuçta ben genç bir insan olarak, Antalya'dan gelen bir insan olarak biraz daha sokakta genç nüfus görmeyi istiyorum. Daha çok eğlence mekanları olsun istiyorum. Ne bileyim, etkinliklerin, aktivitelerin çok olduğu bir yer olsun istiyorum. Seçeneklerin bol olduğu bir yer olsun istiyorum. Aktiviteler yapılıyor burada. İnsanlar monoton yaşamıyor. Burada da bir sosyal hayat var ama alternatif çok yok. Anlatmaya çalıştığım bu. Alternatifin çok olması sizi daha iyi hissettiriyor. Umarım burada anlatmak istediğimi anlatabilmişimdir. Şimdi yorumlarda eminim ki şey diyecekler. Genç nüfus hayali kuruyorsan niye Almanya'ya geldin? Almanya'nın zaten nüfusu yaşlı, bilmiyor muydun? Size cevap vermek istemiyorum. Bir diğer konu, eğer iki bin yirmi beşte kesin gelmeyi istiyorum ama iş bulma konusunda sorun yaşıyorum diyorsanız, size daha öncesinde C V hazırlama konusunda, mülakatlara hazırlanma konusunda bahsettiğim videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Onu şuraya büyük ihtimalle koyacağım. Umarım doğru yere gösteriyorumdur. O videoyu izlemenizi tavsiye ederim ama önce bunu izleyin, sonra ona geç. Güçlü bir C V'niz olsun. İki sayfayı geçmesin. Başvurduğunuz ilana uygun olarak C V'nizi güncelleyin. İlanda istenilen özellikleri, keywords'leri, anahtar kelimeleri C V'nizde mutlaka belirtin. Eğer mülakata çağrılırsanız ilanın detaylarına hakim olun. İlanın üzerinden defalarca çalışın, okuyun. Bütün paragraf arası noktaları bile mutlaka, e, iyice özümseyin. Hatta mülakat öncesinde yine o videoda bahsettiğim gibi bütün ilanı ChatGPT ile birlikte bir sanal mülakat yapabilirsiniz. Bütün ilan üzerinden. Size gelebilecek soruları ChatGPT'den isterseniz o size gelebilecek soruları verir. Siz de ona göre yanıtlar oluşturursunuz. Hazırlıklı olursunuz. Bu çok önemli. Ayrıca şöyle bir şey yapalım. Bu videoda, bu videoya özel, bu videoyu izleyenler arasından üç kişiye C V incelemesi, e, yapacağım ücretsiz bir şekilde. Siz eğer C V incelemesi istiyorsanız lütfen yorumlara yazın C V incelemesi istediğinizi. Ben de oradan yorumlardan size ulaşırım. Ama sadece üç kişiye bakabilirim çünkü çok fazla vakit ayıramayacağım. Eğer çok fazla talep gelirse bunun için ayrı bir videoda çekeriz belki. Nasıl C V hazırlanır veya C V'de nelere dikkat edilmesi gerekir. Tek sadece bu konuya özel bir video çekebiliriz. Mülakatlara ChatGPT ile hazırlandıktan sonra mülakata girdiniz. Mülakatta karşı tarafı şu hissiyatı vermeyin. Abi Ne iş olursa yaparım, ne olur beni al. Hani bu hissiyatı onlara vermeyin. Siz bir değersiniz. İnsanlar sizi kalifiye olduğunuz için seçiyorlar ve sizi mülakata çağırıyorlar. Bu değerinizi onlara hissettirin. Onların size ihtiyacı olduğu algısını onlara verin. Mülakat sırası bunun için en uygun yer. Çünkü eğer abi ne iş olursa yaparım, ne olur beni alın tarzında bir yaklaşımınız olursa genelde sizi seçmezler. Ne kadar kalifiye olursanız olun, sizin onlara muhtaç olduğunuzu hissettirmeyin. Onlar zaten bunu biliyorlar. Türkiye'den başvuranların çoğunluğunun ülkeden çıkmak istediğini ve Almanya'yı bir çıkış kapısı olarak gördüğünü biliyorlar. Ama yine de bunu size hissettirmiyorlar. Siz de onlara bunu hissettirmeyin ve onların size muhtaç olduğunu ve bunun farkında olduğunuzu onlara gösterin. Çünkü siz kalifiye bir elemansınız. Siz buraya kalifiye olarak geleceksiniz. Gerekirse mülakattan sonra her şey iyi gider, kontratınız gelir. Kontratınızı aldığınızda bile pazarlık yapabilirsiniz. Atıyorum yirmi sekiz gün izin vermişlerdir. Ya bunu otuz gün yıllık izne çekebilirim. Veya yüz bin euro maaş teklif etmişlerdir. Hani yüz bin artı şu olur mu diye sorabilirsiniz. Bunlar çok normal. Kontrat size geldiyse eğer, o aşamaya geldiyseniz zaten olmuştur. Şansınızı ufak minik adımlarla da zorlayabilirsiniz. Pazarlık yolu her zaman kontratlarda açıktır. Veya ilk başta mesela buraya geldiğinizde ev problemi yaşayacaksınız. O yüzden hani kontratınıza ilk atıyorum iki ay yaşam masrafınızı karşılanmasını talep edebilirsiniz. Veya size bir ev bulunmasını, şirket tarafından karşılanmasını talep edebilirsiniz. Bunlar zaten şirketlerin göze alabileceği, çoğunlukla göze alabileceği ek masraflardır. O yüzden bunları istemekten çekinmeyin. Siz çünkü kalifiyesiniz. Onların ihtiyacı olan sizsiniz. Bunu onlara hissettirmeniz lazım. Elinizin güçlü olduğunuzu bilin. Çünkü sonuçta siz buraya günlük sekiz dokuz saatinizi bir şirkete kiralayan yetkin bir çalışan olarak geliyorsunuz. Kalifiye olduğunuzu siz bir o özgüveni kendinizde hissedin. Daha sonra onu karşıya hissettirin. O zaman mülakatlarda daha başarılı olacağınıza eminim. Çünkü özgüven bizim toplumumuzda biraz daha eksik olan bir şey. Boş özgüvenden bahsetmiyorum. Dolu özgüven bizim toplumumuzda biraz eksik olan bir şey. Bunun üzerine gitmenizi tavsiye ederim. Ve sizi mülakatlarda öne geçirecek temel şeylerden biri de dil bilgisi. Eğer A bir, A iki seviye bile az çok derdinizi anlatabilecek şekilde bir dil biliyorsanız, Almanca biliyorsanız lütfen bunu mülakat sırasında belirtin veya belgelerle destekleyin. Mülakata Almanca başlayabilirsiniz. Kendinizi Almanca tanıtabilirsiniz. Bazı yerlerde Almanca terimler kullanabilirsiniz veya Almanca biliyorsanız bütün mülakatı Almanca yapabilirsiniz. Bu gerçekten karşı taraf açısından wow hissiyatı veren bir durum. Çünkü buradaki insanlar sizi şöyle görüyor. Yani ben Alman olarak sadece Almanca biliyorum, kendi dilimi biliyorum ve İngilizce ek olarak biliyorum. Onda da çok iyi değilim. Bütün Almanlar İngilizcesinin iyi olmadığını, çoğunlukla iyi olmadığını düşünür. Ama mülakata girdiğim kişi hem kendi ana dilini biliyor, hem İngilizce konuşabiliyor, hem de Almanca konuşuyor. Benden bir dil üstün. Bunu bu şekilde algılıyor buradaki insanların çoğunluğu. O yüzden siz de kendinize güvenin ve dil konusunda kendinizi biraz ilerletin. Çünkü buraya geldiğinizde dil öğrenmeniz çok zor. Hem çalışırken hem yeni bir ülkenin heyecanını yaşarken, gezerken, tozarken dil öğrenmeye vakit ayıramıyoruz. O yüzden Türkiye'de dili halletmek en kolayı. Size kolayını tavsiye ediyorum. Eğer ben iki, hala Türkiye'de olsaydım ve iş arıyor olsaydım iki bin yirmi beşte geleceğim bunu kafaya koydum diyen birisi olarak mutlaka dil öğrenir de gelirdim. Gençler, bir diğer konu da sabır. Sabır gerçekten burada çok önemli. Sabır burada bir insanın öğrenebileceği, öğrenmek zorunda kaldığı en zor ama belki de en faydalı şeylerden birisi. Buraya gelmek için te Türkiye'de başlıyorsunuz sabretmeye. İş ararken sabretmeniz lazım. Mülakatlara başladınız. Her mülakat arası zaman var. Ard arda bütün mülakatları sabretmeniz lazım. Sonra kontrat gelecek, onu beklemeniz lazım. Kontrat sonrası imzaladığınız bütün kağıt kürek işlerine başlayacaksınız, sabredeceksiniz. Vizeye başvuracaksınız, sabredeceksiniz. Vize sonucu gelecek, pasaport ıvır zıvır hazırlanırken bir şey çıksa gene beklemek zorundasınız. Yani o sabır gerçekten insanı illallah ettiriyor. Ki işin Türkiye'deki kısmı daha hiçbir şey. Buraya geldiğinizde en ufak bir devlet dairesinde kayıt işlemi yaptıracaksınız. Size bir ay sonrasına randevu verebiliyor. O bir ayı beklemek zorundasınız. Hani bunun alternatifi yok. Şu alttan elli euro sıkıştırayım falan. Aa, yok yani. Hiçbir şekilde bunu atlatamıyorsunuz. Bu süreyi hızlandıramıyorsunuz. Bekleyeceksiniz. Sabretmek çok önemli. Sonra geldiniz, kayıt, kaydınızı yaptırdınız. Bu sefer ehliyet derdi başlıyor. E, İlk altı ay ehliyetiniz geçerli. altı aydan sonrasında ehliyetinizin geçerliliği gidiyor. Bu sefer ehliyet kursu aramak zorundasınız. Ehliyet kursları en azından benim bulunduğum bölgede çok fazla İngilizce konuşan ehliyet kursu yok. O yüzden sizi başlarından atmak için bir sene sonrası iki bin yirmi altının yazına mesela şey veriyor. Hani o zamana kadar doluyuz. Başka boş vaktimiz yok. iki bin yirmi altı yazından sonra gelin diyorlar. Bunu beklemek zorundasınız. E, tabii ki iki bin yirmi altıya kadar beklemeyin. Hani orada da başka önereceğim şeyler var ama bu bunu başka bir videoda konuşuruz. Yani ehliyet kursunu bekleyeceksiniz. Sonra pratik sınavı bekleyeceksiniz. Ivır zıvır. Pratik sınavı geçseniz bile o kartın ehliyetinizin size gelmesini bekleyeceksiniz. Her şey beklemek burada. Yani hızlı bir şey yok. Çalışırlarken bile çok yavaşlar. Yani mesela çok basitinden bir şey anlatacağım. Bir hikaye anlatacağım. Dişçiye gittim. Diş ağrım vardı. E, randevum olmadan gittim. Acil hasta olarak. Dediler ki randevusuz geldiniz, bir iki saat beklemeniz gerekebilir. Tamam dedim, yani sonuçta randevuyu bekleyecek kadar vaktim yok çünkü ağrım var. bir iki saat beklerim en azından. Bekliyorum bekliyorum. Okey, sıra geldi. Girdik tedaviye. İşte doktor ne yapılması gerekiyorsa yaptı. Çıktım.
Ücreti ödeyeceğim. Kasaya gittiğimde dedi ki e, biz şimdi sizden ücreti almıyoruz. Nasıl yani dedim. Benim sigortam mı ödeyecek? Ondan dolayı mı almıyorsunuz? Ha yok hayır, e, sigortanız ödemeyecek ama biz sizin evinize mektup göndereceğiz. Faturayı mektupla göndereceğiz. Okey. Ama bir iki hafta içerisinde gelecek. Tamam. Fatura gelince mi gelip ödeyeceğim? Hayır. Sonra sizin bir aylık süreniz olacak. Siz o faturada yazan I B A N adresine parayı gönderebilirsiniz. Abi alsana şimdi paramı. Ben sana para vereceğim. Para vermek istiyorum. Niye şimdi almıyorsun? Süreci niye uzatıyorsun? Ama çok saçma. Hani bunları beklemek zorundasınız. Onlar çünkü böyle alışmışlar. Yani kültür böyle. Hızlı bir şey, karşılaştığımız bir şey değil. Bunlara hazırlıklı olmanız lazım. Başka bir konuya geçelim ama artık pozitif konulara geçelim. Sanki böyle biraz Almanya'yı kötüledik gibi oldu. Size Almanya'yı kötülemiyorum arkadaşlar. Eğer iki bin yirmi beşte Almanya'ya gelmeyi kafaya koyduysanız gelin. Mutlaka gelin. Ben sizin gelmenizi istiyorum. Fakat gelmeden öncesinde mental olarak kendinize hazırlamanız gereken, farkında olmanız gereken bazı durumlar var. Bunları anlatmaya çalışıyorum. Çünkü eğer kanalı takip ediyorsanız son iki aylık videolarda zaten fark etmişsinizdir. Ben hiçbir zaman Almanya güzellemesi yapan, burası toz pembe bir hayat, işte dolar ağaçlarımız var, euro ağaçlarımız var, kızlar size teklif ediyor. Böyle bir Almanya hiçbir zaman anlatmadım size. Gerçek neyse, başımdan ne geçtiyse, ne yaşadıysam bunları size doğru bir şekilde anlattım. Almanya'nın şusu güzel, busu güzel, yok bir aylık maaşımla şu arabayı aldım, şuraya gittim. Hayır, bunları başka kanallarda izleyebilirsiniz. Ama burası en azından benim kanalımda böyle bir şey olmayacak. Ha, evet, övdüğüm yanları var, olumlu yanları var. Güzel sistemi bir şekilde güzel oturmuş ve işleyen bir ülke, doğru. Ama bunun yanında hani zorlukları da var. Bunları da bilmek lazım. İkisini dengeli bir şekilde vermeye çalışıyorum. Yani benim tarzım en azından bu şekilde. Çünkü dediğim gibi hayat burada bana göre zor. Hatta Türkiye'den daha zor. Ama bu zorlukların yanında burada yaşamaya teşvik eden, burada hayatı güzelleştirmeye, buradaki yaşamı tercih edilebilir kılan olumlu yanları da var. O yüzden zaten burada kalmaya devam ediyoruz. Yoksa bizi buraya bağlayan hiçbir şey yok. Hepimiz nedir burada yaşamayı tercih edilebilir kılan şeyler? Zaten alım gücü. Hepimiz biliyoruz. Güvenlik, stabil yaşam, iş ev dengesi, iş özel hayat dengesi. Ayrıca Avrupa'daki oturum kartının size getirdiği bütün Avrupa bölgesinde vizesiz seyahat edebilme imkanı. Yediğiniz şeyin kaliteli olduğunu bilme hissiyatı. Bu gerçekten önemli bir şey. Yani geçenlerde mesela yine bir haberlerde çıktı. Bilmem ne ülkesinden gelen bir ürün gümrükteki testleri geçemediği için geri gönderildi. Bu size şey hissiyatını veriyor. Bir yerlerde insanlar sistemi korumaya devam ediyor. Beni burada bir şeylerden koruyor. Bunu hissetmek, bilmek güzel bir şey. Ayrıca eğer kültürel farklılıkları görmek, bu zenginliği görmek de sizin ilginizi çekiyorsa burası onun merkezi diyebilirim. Bir sürü milletten bir sürü insan var. Hepsi farklı kültürler getiriyor ve bunları paylaşıyor. Bu gerçekten büyük bir zenginlik. Yani her gün yeni insanlarla tanışıyorsun. Tıpkı yeni doğan bir bebek gibi. Her gün yeni şeyler keşfediyorsun. Burada yeniden öğrenme sürecine giriyorsun. İnsanı iyi hissettiren bir durum bana göre. En azından ben kendim burada Daha iyi hissediyorum, rahat hissediyorum, daha az stresli hissediyorum. İş yaşam dengesi olduğu için düzenli olarak işime gidiyorum, evime geliyorum. Herhangi bir hastalık durumu olduğunda evden çalışabiliyorum. Kimse bana niye gelmedin demiyor. Bu güzel bir özgürlük. Size de bunu diliyorum. Türkiye'den buraya göçmeye karar verdiyseniz veya göçtüyseniz vazgeçtiğiniz şeylerin vazgeçtiğinize değmesi gerekiyor. Hepinize bunu diliyorum. Benim açımdan değiyor mu? Evet, değiyor. Çünkü o konfor zonundan ayrılmak çok zor ve sancılı bir süreç. Bu zoru da başarabildik diye düşünüyorum. En azından bunun da üstesinden gelebildik diye düşünüyorum. İlk başta saydığım, hazırlıklı olmanızı söylediğim şeylerin yanında bu pozitiflikleri de verip bu ikisini değerlendirmeniz gerekiyor. Sizin aradığınız şeyler gerçekten örtüşüyor mu? Beklentilerinizi ona göre belirleyin ve yola ona göre çıkın. Şimdi konuyu biraz toparlayalım. Fazla dağıldık. iki bin yirmi dört yılının sonlarına geldik. iki bin yirmi beş yılına giriyoruz. iki bin yirmi beşin size getirmesini istediğiniz şeylere odaklandık biraz. Almanya'ya taşınma düşüncesi. Bu süreçle ilgili olumlu olumsuz şeylerden bahsettik. Ben buraya taşınmayı daha çok olumlu görüyorum. Size de bunu tavsiye ediyorum. Bence güzel bir video oldu. Zaten bu videodan olumsuz yönlerinden bile olumlu şeyler çıkarabilecek bir kitle olduğunu biliyorum. Sonuç olarak bir. Kendimizi hazırlıyoruz. iki. C V'mizi hazırlıyoruz. üç. LinkedIn profilimizi hazırlıyoruz. dört. Uygun işlere başvuruyoruz ama gerçekten uygun olanlara. beş. Mülakatlarda kendimizi iyi pazarlıyoruz, iyi satıyoruz. Bu gerçekten önemli. Bütün yapabileceğiniz, kullanabileceğiniz araçları kullanmanızı tavsiye ediyorum. Öyle abi ne iş olursa yaparım hissiyatını karşı tarafa vermiyoruz. Güçlü görünüyoruz, güçlü duruyoruz. Altıncı olarak da beklemek konusunda kendimizi iyice hazırlıyoruz, eğitiyoruz. Yavaş yaşamaya, sindire sindire yaşamaya alışmaya çalışıyoruz. Çünkü burada insanlar acele etmiyor, kaos yok, hızlı yaşamak, hızlı çalışmak zorunda değiller. Bu yüzden bizim de kendimizi bu sisteme erken alıştırmamız lazım. Buna Türkiye'deyken başlamak en kolayı. Yani sonuç olarak ben faydalı bir video olduğunu düşünüyorum. Eğer siz de böyle olduğunu düşünüyorsanız zaten ne yapmanız gerektiğini şu aşağıdaki butonlardan bir yerden biliyorsunuz. Ayrıca düşüncelerinizi yorumlarda da paylaşarak diğer insanların o yorumlardan faydalanmasına da yardımcı olabilirsiniz. Merak ettiğiniz sorularınız varsa yakın zamanda bir soru cevap videosu yapmayı düşünüyorum. Sorularınızı yazabilirsiniz. O soru cevap videosunda daha detaylı açıklamayı planlıyorum. Burada beni motive eden şeylerden birisi zaten bu yorumlar. Çünkü ne kadar çok yorum olursa o kadar çok etkileşim artar ve algoritmada üstlere çıkar. Daha fazla insana ulaşabiliriz. Bu konuda bana destek olmanızı rica ederim. O zaman haftaya ya da belki daha kısa sürede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ciao.